Sabir Türkleri, Sibirler veya Sabarlar. Önceleri Işık Gölü civarında oturuyorlardı. Avarların baskısıyla batıya göç edip, Ural Dağları'nın güneyine yerleştiler. altıncı yüzyılda Kafkasların güneyine geçerek, Bizans ve Sasanilerle ilişkiye geçtiler. Balak Han yönetiminde Anadolu'ya geçerek, Kayseri, Konya ve Adana'ya kadar geldiler. Avarların saldırısı sonucu, Göktürklerin hakimiyetine girmişlerdir. Sabirler, günümüz Sibirya'ya isimlerini vermişlerdir. Hazarlar Devleti'ni oluşturanlar, Sabirler olmuştur. Sabar Devleti. Milattan sonra beşinci ve altıncı yüzyıllarda Batı Sibirya ile Kafkasların kuzey bölgesinde mühim tarihi rol oynadığı, çeşitli yabancı kaynaklardaki dağınık bilgilerin yardımı ile tespit edilebilen Türk topluluğu, Bizans tarihlerinde Sabar, Sabeyir, Saber, Ermeni, Süryani, İslam kaynaklarında sırasıyla Savır, Sabır, Sabir, Sebir olarak adlandırılmaktadır. Sabarların Islav veya Moğol yahut Fin-Ugor menşeden geldiklerine dair iddialar eskimiş ve bugün onların Türk olduğu, gerek taşıdıkları ad, gerek tarihi ve kültürel durumlarıyla anlaşılmıştır. Türlü dillerdeki ses değişmeleri neticesinde farklı şekillerde görülen adlarının esasını teşkil eden ve ancak Türkçe ile açıklanabilen sabar kelimesi, sabardan meydana gelmiş olup, sapan, yol değiştiren, başıboş kalan, serbest manasındadır ve Türklerde ad verme usulüne uygundur. Ayrıca sabarlara ait şahıs adları da Türkçedir. Sabarların erken tarihleri iyi bilinmiyor. Adlarının gösterdiği gibi herhangi bir ana kütleden kopmaları bahis konusu ise, onların asıl yurtları gibi görünen Tanrı Dağları'nın batısı, İli Nehri sahasında iken, Asya Büyük Hun İmparatorluğu'na bağlı topluluklardan biri olmaları icap eder. Sabarlara ait ilk kesin haber, dört yüz altmış bir ve dört yüz altmış beş yıllarında, Batı Sibirya kavimleri arasındaki büyük kımıldama ve geniş ölçüdeki göç hadiseleri münasebetiyle Bizans tarihçisi Priskos tarafından verilmiştir. Daha sonra Prokopios ve Porfirogennetos'un eserlerinde de tekrarlanan bu habere göre, doğudan gelen Avar baskısı karşısında Sabarlar yerlerini terk edip batıya yönelmişler. Altaylar ve Ural Dağları arası düzlüklerde yaşayan Oğur ve Türk boylarını yurtlarından atarak Tobol ve İçim ırmakları çevresinde yerleşmişlerdir. Geçen asrın sonlarına doğru Batı Sibirya'da Vogullar, Ostyaklar ve İrtiş Tatarları arasında araştırmalar yapan Patkanov'un tespitlerine göre, Sabarlar bu bölgede yerli halkınkinden çok üstün kültürleriyle yüzyıllarca süren derin tesirler yapmışlardır. Tobolsk dolaylarında, Ob, Tura ve İrtiş boylarında Sabar, Saber, Soper, Savri, Sabrey, Sıbır gibi yer ve kale adları yaygındır.
Ay Sabar, Kün Sabar gibi şahıs adlarına da rastlanır. Tobolsk ahalisi buranın en eski sakinlerini, Sibiere ve Seviere diye anmaktadır. Ayrıca bu civar halkın masallarında ve kahramanlık hikayelerinde Sabarlar geniş yer tutar. Sabarları kendi büyükleri olarak kabul eden Ostyaklar yanında, Vogulların da sonraları tabiyetine girdikleri, Ruslara Saper adını vermiş olmaları, halk nazarında eski Sabarların üstün durumlarını ortaya koyar. Aynı sahada kurulduğu bilinen Sibir Hanlığı'nın da başkenti Sibir adını taşıyordu. Bu kelime, zamanla çok geniş bir coğrafyayı ifade etmiştir. Rusların önce Sibir şehrini ele geçirerek bölgeye verdikleri bu ad, Rus harekatı doğuya ilerledikçe daha geniş sahaları göstermiş. Böylece Sabar Türklerinin hatırası günümüze kadar yaşamaya devam etmiştir. Daha beş yüz üç yılında Doğu Avrupa'ya doğru hakimiyetlerini genişleterek bir kısım Bulgar gruplarını idarelerine alan Sabarlardan kalabalık bir kütlenin beş yüz on beş sonlarında İtil ve Don nehirleri arasında ve Kafkasların kuzeyindeki Kuban Irmağı boyunda yerleşmesi ve doğrudan doğruya Bizans ve Sasani İmparatorlukları ile temas kurması, Sabarların Doğu Avrupa tarihinde ön safha çıkmalarına yol açtı. İran ve Bizans savaşlarının devam etmekte olduğu o yıllardan itibaren, Hükümdar Balak idaresinde büyük çapta askeri faaliyet gösteren Sabarların, Sasanilerle anlaşarak Bizans'a karşı savaştıkları, Ermeniye bölgesine akınlar yaptıkları ve arkasından Anadolu'ya girerek Kayseri, Ankara, Konya dolaylarına kadar ilerledikleri bilinmektedir. Bu münasebetle Sabarların büyük savaş gücü ve bilhassa yüksek harp malzeme tekniği Bizans'ta hayret uyandırmış görünmektedir. Sabarlar insan hafızasının hatırlayabildiği zamandan beri ne İranlılardan ne Romalılardan hiç kimsenin düşünemediği makinelere sahiptirler. Öyle ki her iki imparatorlukta fenci eksik olmamış ve her devirde muhasara makineleri yapılmıştır. Fakat şimdiye kadar bu barbarlarınkine benzer bir buluş ne ortaya konmuş ne de onlar gibi kullanılabilmiştir. Bu şüphesiz insan dehasının bir eseridir. Balak'tan sonra yerine geçtiği anlaşılan Dul Hatun'u Boğarık, savaşçılığı, idareciliği ve güzelliğiyle meşhur bir Türk kraliçesiydi ve yüz bin kişilik Sabar ordusuna kumanda ediyordu. Bizans İmparatoru birinci Justinianos, çeşitli gümüş vazolar ve diğer zengin hediyeler karşılığında Boğarık ile anlaşmayı tercih etti. Bizans, yıllardan beri sürüp gelmekte olan Sasaniler Savaşı'nda, Sabarları kendine dost ve müttefik yapmayı daha uygun bir siyasi davranış saymış olmalıydı. beş yüz otuz bir yılına kadar Bizans ile işbirliği halinde görülen Sabarlar hakkında sonraki senelere ait açık bir habere rastlanmamakla beraber, onların Şehinşah Anuşirvan zamanında Sasanilerin Kafkaslardaki sürekli ve başarılı savaşlarında hayli telefat verdikleri tahmin ediliyor ki, neticede bir askeri güç olmaktan çıkmışlar. Üstelik beş yüz elli yediye doğru, Avarlardan da ağır bir darbe yemişlerdir. Sabar sahası az sonra Karadeniz'e ulaşan Göktürk idaresine girmiştir. beş yüz yetmiş altıda Güney Kafkaslar'daki hakimiyetleri Bizans tarafından yıkıldıktan sonra bir kısmı Kür Nehri'nin güneyine yerleştirilen Sabarların adlarına yedinci yüzyıl ortalarına kadar dağınık şekilde rastlanmakta ve bu tarihlerde aynı bölgede büyük bir devlet olarak ortaya çıkan Hazarların esas kütlesini teşkil ettikleri Hazar kabileleri olarak görülen Belencer ve Semender'in aslında iki büyük Sabar kütlesi olduğu anlaşılmaktadır. Sibir ve Sibirya ne demektir? Sibirya coğrafi isminin menşei üzerinde birbirinden farklı birkaç görüş bulunmaktadır. Bu görüşlerden birine göre, Moğolca'da bataklık yerde sık çalılık, balta girmemiş sık orman manasındaki Sibir kelimesinden gelmiştir. Diğer bir görüşe göre, kelime Sabir Türklerinin hatırasını taşımaktadır. Radloff ise, Ause Sibirien adlı ünlü eserinde, Sibir Hanlığı'nın baş şehri olan İsker şehrine, Tatarların Sibir ismini verdiğini ve bu ismin daha sonra Ruslar tarafından bütün Kuzey Asya düzlüğüne takılmıştır. Sibir adı ilk defa, Cengiz Han sülalesinin mahrem rivayetlerini ve tarihini anlatmak maksadıyla yazılmış olan Moğolların Gizli Tarihi adlı eserde geçmektedir. bin iki yüz yirmi sekiz ve bin iki yüz altmış dört yılları arasında destansı bir tarzda kaleme alınan eser, Moğollar hakkında yazılmış önemli birkaç kaynaktan biridir. Eserde, Çin karakteriyle yazılmış olan Sibir kelimesi, Cengiz Han'ın en büyük oğlu Kuci zamanında, orman kabilelerinin ve Yenisey Kırgızlarının itaat altına alındığı bin iki yüz yedi Tavşan yılının olaylarını anlatan pasajda yer almaktadır. Ogur ve Bulgarlar İsa'nın doğumu sırasında Orta Volga ile Kama çevresinde oturdukları ve Ugor kavimlerini siyasi teşkilatlarına bağladıkları sırada Sabirler İrtiş çevresinde oturuyorlardı. Bu çevre, Sabirlerin uzun müddet oturmaları nedeniyle göçlerinden sonra da Sabir yurdu olarak anıldı. Moğol çağında İrtiş çevresine Sibir denilmekteydi. Bugünkü Sibirya adı da Türk boylarından olan Sabirlerin adından alınmıştır. Sabirlerin bu çevrede uzun müddet oturduklarını bildiren pek çok belge vardır.